Bu dağlar kömürdendir, geçen gün ömürdendir. Bu dağlar kömürdendir, geçen gün ömürdendir.
Birkaç saatlik değil, birkaç günlük olsun da her yerine ulaşalım. Çünkü dedim ya, her yerinde olağanüstü değerleri barındıran bir kentimiz.
Bu tür toplantılarda hep söylüyoruz bunu. Bizim bu FotoMaraton etkinliği
Haksızlığı görüp susmak. Eğer haksızlığı görüp susuyorsak zorbalar ne yapacaklar? Buna devam edecekler. Biz toplumsal olarak genel anlamda bilinçlenmezsek benim evimdeki çocuğu da koruyamayız. Çünkü o çocuk eğer o bir e, uygulayan, bir de uygulanan iki çocuk var. Bu durumu yaşıyorsa aslında hepimiz sorumluyuz.
Evet. Bu arada karışık yapılabiliyor. Şimdi üst ortada on iki damla. Bunu isterseniz üç taneden, isterseniz bir tane, isterseniz beş tane.
Modern hale gelen, evrilmesi çok çok zahmetli. Teşekkür ederim. Emeklerinize sağlık. Burada e, opsiyon olarak hocalarımızın e, pirinç
Çocuklar, siz anlatmamı ister misiniz? Bu dünyanın ilk Evet, parfüm formülü. Dünya Bu akşamdan itibaren Paris'e gidiyor. Burada incelemeniz için sizlere bunları şımartacak.
Sikkeni biliyorsunuz değil mi? Küçük paralar. Evet hocam. Paraları birazdan göreceğiz. De resimle tamamlamışlar ama çok iyi bir çalışma olmuş.
Gel bana bana ömrüm, yar bensiz yatamazmış, gözlerine uyku haram. Yar benden ayrı düşse uyuyamazmış.
Derken gel zaman, git zaman, ışıltılı sahil tamamlanmış. Onu gören herkes mutlu olmuş. Işıltısıyla dünyada benzersiz bir öneme sahip olmuş bu saray. Evet, sahildeki taşlara zaten baktığımızda hepsi yuvarlak yuvarlak oluyor. Dalga onları sürekli hareket ettirdiği için hep yuvarlanıyorlar. De kal Bursa'nın içinde varmış bir yokmuş geçmişte bak ne olmuş. Ne olmuş?
Kardeşim mi seviyor? Çok güzel. Bütün renkler. O zaman sen gökkuşağını çok
Ben bütün hayvanları.
Berabere tamamlıyor. Giy bakalım.
Ayrıca uzun zamandır Bay Bey de ortalıklarda yok. Macera. Kötülüğe karşı savaşırız biz.
E onlar da bizi izlemeye tiyatroya geliyorlar. Gezip eğleniyorlar.